Sen de çok iyi biliyorsun ki bu asla işe yaramayacak.
Saçmalık Ludwig. Büyük bir şey yakalayacağım hissediyorum.
Kaptan Porsuk ve arkadaşları geri döndü.
Buraya bak Ludwig. Oh. Oh.
Aa!
Ne?
Aa!
Tünelde yaşamak kesinlikle yasaktır. Tüneller trenler içindir, insanlar için değil. Buradan taşınmanız gerekiyor.
Ama ben burada yaşamak istiyorum.
Çıkın!
Böyle bir durumda büyük baban ne yapardı?
İşleri yoluna koyardı.
Kesinlikle işleri yoluna koyalım. Kaptan Porsuk'u buraya getirmeye karar verdik.
Yeni maceralarında onlara katılın.
Aa!
Oh, oh, oh.
Orada ne yapıyorsun? Bunun yasal olduğunu sanmıyorum.
Hayatının üstüne bahse girebilirsin. Şu anda son derece zekice bir plan yapıyorlar.
Bak şimdi geliyor. <laughs>
Çok büyük canavarla tanışın.
Şaka yapmayı bırak Ludwig. Tünelimizde büyük canavar yok, değil mi?
Ve Kaptan Porsuk'la tanışın.
Peki sen hangi sağlık servisindensin seni çaylak?
Kaptan Porsuk!
Defol git buradan ha!
İmdat!
Tüm aileniz için muhteşem bir eğlence. Kaptan Porsuk kayıp hazinenin peşinde. Yakında sinemalarda.